ÖrgüTube kanalından herkese merhaba. Düzgün örgünün nasıl olması gerektiği hakkında birkaç bilgi vereceğim. Yani faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Bu mesela düz örülmüş bir örgü. Arkası da ters. Bir tarafı düz, bir tarafı ters örüldü. Düz örgüde bir kusur varsa eğer çok kolay belli olur. Düz örgüde bütün ilmeklerin aynı şekilde, yani bir bolluk veya genişlik olmadan örülmesi esastır. O yüzden eğer bir kusuru varsa düz örgüde hemen kendini belli eder. O yüzden de gözüne batar görenlerin. Şöyle bir göstereyim. Her tarafı eşit şekilde örüldü. Bu dört numaralı şişle örüldü. Arka tarafta yine tekrar göstereyim. Bu tarafı da yine kullanılabilir örgünün ama genelde düz tarafı tercih edilir. Bir de önemli olan burada kenarların düz gitmesi. Kenarlarda şöyle göstereyim. Bir toplanma, düğümlenme yok. Her tarafı aynı şekilde devam ediyor. Düz örgü olduğu için, yani haraşo olsa mesela bu böyle toplanmaz. Mesela bakın toplanıyor. Düz örgüde böyle bir toplanma olabiliyor. Bunun önüne de nasıl geçilir? Kenarını tığla dümdüz sıkı iğne gittiğimiz zaman bu örgü şöyle kalıp gibi duracak. Veya bu örgünün kenarını bir kurdeleyle geçirebilirsiniz. Yani kurdeleyi aşağıdan yukarıdan yaparsanız o şekilde de bir örnek gibi, bir süs gibi durabilir. Şimdi düz örgüde nelere dikkat edilmesi gerekiyor onu göstereceğim. Şöyle bir tane herhangi bir iple birkaç ilmek örgü başladım. Gösterebilmek adına küçük başladım. Şimdi burada kenarları nasıl yapacağız onu gösteriyorum. Şimdi bu, bu tarafı düz, bu tarafı ters. Yani bu örgüyü nasıl yaptıysam o şekilde başladım. Şimdi kenarının düzgün olabilmesi için mesela ipi buradan alıp örmeye başlarsak diyelim. Bakın kenarına hemen bir düğümlenme oldu. O şekilde örmeyeceğiz. Tekrar geri alayım. Geri koyayım. İpi ön tarafa alıp şişimizi de şuradan geçirip örmeye başlarsak eğer kenarı daha düzgün görünecek. Aynı şu örnekte gösterdiğim gibi kenarı düzgün görünecek. Bir de ilk ilmekleri ben hiçbir zaman örmem. Bunları örmediğim için de daha düzgün göründüğünü düşünüyorum. İlk ilmekleri örmeden alıyorum. Yani böylece şişten geçirdim ve orada bıraktım. Şimdi diğer ilmekleri düzden, yani önden örmeye başlayacağım. Şişin burasından geçirip üzerinden ilmeği atarak örüyorum. Tekrar göstereyim. Şişin Üzerinden alıyorum. Hep aynı yerden geçiriyorum. Siz örerken parmağınıza ipi dolamak zorunda değilsiniz. Öyle bir kural yok. Ama ben öyle alıştığım için ve daha hızlı örmeyi sağladığı için hep bu şekilde örüyorum. Eğer ilmekleri buradan almasam, onun yerine işte şöyle başka bir yerden alsam, şöyle falan alsam ters örgü oldu. İlmeği şöyle alsam, örsem bu sefer de örgü düğüm gibi oldu. Yani şuradaki gibi düzgün durmadı fark ettiyseniz. Bazıları o şekilde alıyor. Şöyle alıyorlar, örüyorlar. Bakın ne oldu? İlmekler çapraz çapraz oldu. Dikkat ederseniz diğerlerinden farklı. Bunlar düzgün dururken, şöyle dururken şu son ördüğüm üç ilmek çapraz çapraz durdu. Siz şöyle örün. Yani buradan örün, alın. Şöyle bazıları örüyorlar. Artık yılların alışkanlığı olmuş. Ondan vazgeçemiyorlar ama böyle ördükleri için örgülerinde bir çaprazlık oluyor. O da kötü bir görüntüye yol açıyor. Şimdi bu sırayı bitirdim. Dönüyorum. Bu sırayı komple ters öreceğim. Burada da ipi öncekinde bu taraftan almıştım. Bunda ters olduğu için şuradan geçirerek ilk ilmeği örmeden alıyorum ki kenarı düzgün görünsün diye. Sonra ilmekleri hep arkadan örerken buradan geçirip üstünden atıyorum. Buradan geçirip üstünden atıyorum. Bu şekilde örgüm yine düzgün oluyor. Eğer ben öyle örmesem, buradan alıp örsem yine arka tarafta kötü bir görüntü oluşacak. Bir çaprazlık, bir düğüm gibi bir şey oluyor. Düğüm oluyor bu taraflar. O yüzden hep şöyle örmenizi tavsiye ederim. Yani şöyle örmeyin. Buradan böyle örmeyin. Yapmanız gereken şişin şu kısmından geçirip üzerinden ipi atmak. Bu şekilde. Bakın kenarlar hep düzgün gidiyor. Yani zincir iç içe geçmiş zincirler şeklinde görünüyor. Düz tarafa geldiğim zaman yine ipi arkaya attım. Tekrar göstereyim. Tığın, pardon şişin burasından geçirip aldım.
Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Düzgün bir şekilde ilerliyor. Bir de önemli olan tabii ki şişle ipin birbiriyle uyumlu olması. Yani orta kalınlıkta bir ip kullanıyorsanız orta kalınlıkta bir şiş kullanmanız gerekiyor. Kalın bir ipse kalın bir şiş kullanılması gerekiyor. Yoksa örgünüz çok bol olur. Bir de ilmekleri alırken ipi çok bol bırakırsanız şöyle, diyelim ki şöyle bıraktınız. İp böyle uzadı kaldı. Önemsemezseniz, devam ederseniz böyle bol bol, sonraki sıraya geçtiğiniz zaman buralar delik delik olacak. Delik delik olursa da tabii ki kötü bir görüntü olur. O yüzden bütün ilmekleri aynı sıklıkta örmeye çalışın. Eğer çok sıkı da örerseniz bu sefer de diğer ilmeklerle arasında bir uyumsuzluk olacak. Bakın çok sıkı, çok sıkı ördüm. Buradaki de bol. Hemen hata kendini orada belli ediyor. Bunları yapmazsanız daha düzgün bir örgü olacağını düşünüyorum. Ben bundan mesela iki parça ördüm. Bunlarla bir elbise yapacağım. O elbise bittiği zaman linkini yukarıdan tıklayarak görebileceksiniz. Bunlar da yine üst kısımları olacak. Aynı şekilde düz örgüyle ördüm bunları da. İşte bahsettiğim şu. Bu tarafta tersi. Eğer haroşa örecekseniz haroşanın da yine bütün ilmeklerinin aynı sıklıkta olması önemli. Haroşa örgüde hep aynı şekilde önden örülüyor. Bu kalın bir ip olduğu için kalın bir şişle örüldü. Şöyle göstereyim. Ön kısmında da lastik örgü var. Lastik örgü de bir şişin önünden, bir arkasından, bir önden, bir arkadan bakın. Şunlar düz, şunlar ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde örülerek iler-, ilerlendiği zaman buna lastik örgü deniyor. Lastik örgü denmesinin sebebi bakın lastik gibi esniyor. Kafaya tam olarak oturmasını sağlıyor bu lastik örgü. Nerelerde kullanılıyor? Mesela şapkaların, berelerin ön kısımlarında kullanılabilir veya kazakların, yeleklerin yine başlangıç kısımlarında kullanılabilir. Kol manşetlerinde bu şekilde eğer otursun istiyorsanız kolunuza oralarda kullanılabilir. Hemen bu lastiğin sonrasında normal düz örgünüze veya haroşanıza devam edebilirsiniz. Tercih orada size kalmış. Lastik örgüde illaki böyle bir ters bir düz şeklinde olacak diye bir şey yok. Mesela çift lastik örebilirsiniz. Yani iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz, iki tane ters şeklinde de örebilirsiniz. Yine tercih tamamen size kalmış. Ben kendi kanalımda, yani örgütube kanalımda bu örgülerden bir sürü şeyler yapıyorum. Eğer ilk kez rastladıysanız kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederim. Bizim Instagram ve Facebook adreslerimiz de mevcut. Oralardan da bizi yine takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.